Temiz Çevre Temiz Toplum adı altında bir toplum hizmeti gerçekleştirdik ve yaklaşık elli e, tane öğrencimizle birlikte okulumuzdan başlayıp e, Cumhuriyet trafiğe kapalı olan Cumhuriyet Caddemizin e, sonuna kadar gidip gelerek bir hem e, halkımızda bir çevre bilinci oluşturma hem de çevre kirliliğinin, çevreye atılan atıkların ve çöplerin önüne geçilebilmesi için bir etkinlik gerçekleştirdik. Katılan öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Umarız bu tür faaliyetler bundan sonra da devam eder. Ben ve Nevzat hocamız birlikte onlara eşlik ettik zaten. E, katılma amacımız dediğimiz gibi çevre, yaklaşan çevre gününü e, hem halkımıza duyurabilmek e, hem de halkımızda bir çevre ve sağlık bilinci oluşturabilmek adına böyle bir şey gerçekleştirdik.